Nuray Babacan, yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi dört, Gazete Pencere. SETA partiye rapor sundu. Sonuçlar çarpıcı. Erdoğan'ın artık zırhı yok. Yerel seçimlerdeki yenilginin gerekçelerini araştırmak için yapılan ve A K P yönetiminin önüne gelen raporlar birbirinden çarpıcı. Yapılan araştırmalar ve hazırlanan raporlar partinin oy kaybı dışında evrildiği hal, vatandaşın bakışı ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın toplum tarafından nasıl algılandığı gibi sosyolojik analizleri de içeriyor ve sonuçlar Erdoğan'ın artık zırhı olmadığını, yapılan hataların partiye havale edilip Erdoğan'ın hariç tutulması halinin bittiğini gösteriyor. A K P'nin düşünce kuruluşu olarak çalışan, bürokrasiye atamalar ve tüm görevlendirmelerde basamak olarak kullanılan SETA, aylar süren araştırmasını tamamladı. Sadece vatandaşların sorunlarını saptamaktan öte, partinin sorunlarının ortaya çıkarılmasını da amaçlayan rapor, geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan ve partinin önde gelenlerinin yer aldığı bir gruba sunuldu. Partinin oy kaybetmesinin ve toplumdan kopmasının nedenlerinin yer aldığı rapordaki bazı çarpıcı başlıkları buraya taşıdık. Adalet duygusu zedelendi. Raporun başlıkları arasında en önemli konulardan birini adalet duygusunun zedelenmesi oluşturdu. Sadece mahkemeler ve yargı açısından değil, tüm alanlarda adalet duygusunun zedelendiğine vurgu yapan rapora göre bürokraside, kamudaki faaliyetlerde, işe alımlarda adalet duygusu ortadan kalktı. Başarılı olanların liyakat sahiplerinin hak ettikleri yere gelememesi, partiye yakın avantajlı gruplar yaratılmasının ciddi sakıncaları ortaya çıktı. Partideki gruplaşmalar tehlikeli. Diğer önemli başlık, A K P kulislerinde de zaman zaman konuşulan parti içi gruplaşmalar, ekipleşme ve klik sorunu oldu. Partide yaşanan bu parçalı halin nedeni, herkesin diğer gruplar konusunda dedikodu üretmesi, dosya hazırlaması ve karşı tarafı kötülemek ve işlevsiz hale getirmek için çalışma yapması olarak gösterildi. Bunun partideki motivasyonu önemli ölçüde etkilediği ifade edildi. Gelir dengesi ve kriz. Halkın hayatını doğrudan etkileyen diğer değerlendirme de ekonomik kriz oldu. Enflasyon, hayat pahalılığı, emekli ve dar gelirlinin durumu, gelir dağılımındaki adaletsizlik. Bunun toplum kesimlerinin partiden uzaklaşması sonucunu doğurduğu ve sonuçların yerel seçimde görüldüğü belirtildi. Erdoğan artık hedef. Bütün bunların sonucu olarak yapılan en önemli saptama artık bu toplum psikolojisinin Erdoğan'ın dokunulmazlığını ortadan kaldırdığı yönünde. Olumsuz koşullardan sadece partiyi ve parti yönetimini sorumlu tutma duygusunun ortadan kalktığı, artık Erdoğan'ın da sonuçlardan sorumlu tutulduğu ortaya çıktı. Tüm bu analizlerin neyi değiştireceğini hep beraber göreceğiz.
Sönük kutlama eleştirisi. Bu arada partinin kuruluş yıl dönümü organizasyonunun yetersizliği ve sıradanlığının sadece bizim gözlemimiz olmadığı, partililerin de eleştirdiğini aktaralım. Görseller, seçilen sunucu, yapılan sunum zayıf bulundu. Ortalama bir düğün organizasyonu gibiydi değerlendirmelerini aktaralım. Yeni transferler kapıda. Partinin güç odağı olmaya devam ettiği izlenimini yaratmak için yaptığı son transferlere yenilerinin ekleneceği de konuşulanlar arasında. Yakın zamanda Saadet Partisi'nden bir, Gelecek Partisi'nden iki ismin A K P'ye geçişinin yapılacağı anlatılıyor. Bazı belediye başkanlarıyla da görüşmelerin sürdüğü aktarılanlar arasında. Nuray Babacan.